Evet arkadaşlar, herkese günaydınlar. Bugün e, harmana başlıyoruz inşallah. Yani altı dönüm bir yer biçmiştik ama onu saymıyorum. Yani bugün itibariyle başlıyoruz. Zaten iki üç gün <laughs> falan sürecek. Az bir yerimiz var. Şöyle romorklarımızı taktık. Bir traktörden önden romork takılı gitti seksen altmış altı. Şöyle bakalım işte iki romork da buna taktık. Gideceğiz şimdi. Babam da biçerle gelecek. İki traktörle biz oradayız. Traktörün bir tarlada biçere çekiyor. Ben de eve, in-, eve taşıyıp eve indiriyorum. yüz otuz dönüm e, tek parça bugün gireceğimiz yer. Bakalım gidelim başlayalım oraya. Evet arkadaşlar, şu an tarla yolundayız. Tarla yol boyunda zaten. Sabahtan yağmurlamaları çalıştırdık, geldik damlamaları, yağmurlamaları. Şimdi bakalım tarlaya geçiyoruz. Ee, büyük ihtimalle bugün bitmeyecek. Yarına kalır. Çünkü Clayson yani yavaş çalışıyor. Bir şey eski olduğu için. Yeni makineler olsa günde yüz elli dönüm yer biçiyorlar da yani bizim çalışacağımız saatte. Yine e, uzun bir süre çalışsak biçeriz ama mesela şu an zaten saat sekiz buçuğu falan geçti. Akşam beşte yine e, yağmurlamalara gitmemiz gerek. O yüzden yani beşte falan bırakacağız. O yüzden beşe kadar ne biçebilirsek. İki defa o yüzden dedim. Burada bayağı bir kalabalık oldu. Ee, çevredeki verimler ortalama yani iki yüz elli, üç yüz, iki yüz, iki yüz üç yüz kilo arasında galiba, öyle biliyorum. Biz bir yere biçtik mesela, orası üç yüz kilo falan geldi. üç yüz kırk üç yüz elli kilo geldi. Bir yer daha öyle geldi, yirmi beş dönüm. Daha doğrusu yirmi beş dönüm bir yer biçtik ya. Harman bugün başlamadı ama yani aktif olarak ben de bugün gidiyorum. Yani bugün bayağı bir ek çalışacağız. yirmi beş dönüm çünkü bir romorkla gittiğim zaman dolup geliyor yani. O basit bir şey. Vites bitmiş, vites. Babam daha gelemedi, babam arkada. O da gelir birazdan. Ee, seksen altmış altıyı Zahit abi kullanıyor. Zahit abi de gözükmüyor hiç. Tek ben mi geldim yani? Benden önce çıkmışlar. <laughs> Ee, diğer attığım videoda, pulluk videosunda traktörün hızını falan soranlar olmuştu. Traktör mesela bakın şu an basıyorum. Ee, son gaz kırk bir buçuk. En fazla kırk bir buçuk gördü. kırk bire doğru düşüyor şu an. kırk bir nokta iki, üç yine buçuğa çıktı. kırk bir buçuk, kırk iki diyebiliriz. kırk iki falan yapıyor. Tabi bunların engelleyici falan var. Mesela şu an en fazla iki bin iki yüz devire kadar çıkabiliyor. Eğer bu açılırsa hani iki bin iki yüz devir geçerse bu da yani elli altmış kilometre hız yapar. Tarla yol kenarında, şu an arkadan yol görüyor musunuz bilmiyorum. Ee, yol kenarına çekelim, bekleyelim. Çünkü yol kenarından girecekmiş babam. Az önce aradım videoya başlatmadan önce. Zahid abi nerede acaba ya? Daha gelememiş. Romorkların ilaveleri takılı değil. Arka ilaveler. Şimdi onları takalım. Şöyle en sağda çekelim. Şarampole girelim de. Şarampolden çıkarız bir daha. Ee, bu tarlanın karşı tarafı Resullerin. Resuller biçmiş. Balyası da bağlanmış biraz. Balyanın biraz bağlanmış, biraz bağlanmamış. Niye öyle anlamadım. Evet, gelin bakalım, gidelim ilaveleri takalım arkadaşlar. Ee, şöyle. Evet, yol böyle bakın. Şöyle şelampole, şel, şelam, şarampole girdik. Romorklar yoldan çıktı. Trafiği engellemiyoruz şu an. Evet, gidelim takalım. Şöyle inelim. Burası buğday tarlası. Emre dayımın burası da. Ay. Of, zincirler falan hep sökük arkadaşlar. Bakın bu ilaveler çift traver olduğu için romorklar şuralarda yazıyor mesela. Arka üst, şu da arka alt yazar ya da arka yazar direkt. Bakın şu kapaklarda dört, dört, dört üst. Böyle olduğu zaman e, ilave takması kolay oluyor. Arkadaki romork bizim değil, bir abiden emanet aldık. seksen altmış altıda gelen romork bizim. Bunda mesela şöyle yazmışlar. Sol ön sol falan yazmışlar direkt. Nasıl yazmışlar <laughs> anlamadım ben de. Ters yazmışlar bazılarını. Arabanın üstüne takılıyken yazmışlar galiba ilaveler. Ben şu ilaveleri takayım. Videoyu tekrar başlatayım. O ara biçer de gelmiş olur zaten. Evet arkadaşlar, ilaveleri taktık. Bu arada biçer de geliyor, yaklaşıyor. Şöyle bakalım. Biçer geldi.
Tarlaya doğru gidelim. Arka lastikler yeni, geçen yıl aldık. Ön lastikler de e, bayağı bir beş altı yedi yıllık var galiba. Ama sağlam, zaten çok koşmadığımız için içeri yani bu yıla kadar bir yılda en fazla bin dönüm yer biçiyordu. Artık bir yıla öyle iki yüz iki yüz elli dönüm, üç yüz dönüm yer biçip girecek içeri. Hareketi verdi şu an. Gidelim bir arkasına bakalım acaba e, tane atıyor mu atmıyor mu bir kontrol edelim. Arpa tozu çok fenadır bilirsiniz, kaşındırır epey. Traktör de bayağı uzakta kaldı. Keşke şuraya çekseymişiz. Ee, burada bir direk var. Direğin etrafını geçmesi lazım şu an. Girişte bayağı iyi sap durdu. Sapa baksanıza. Makine yemedi sapı. Arkadaşlar mahsul güzel. Ee, şöyle bakın. Yani fena değil. Kıraç buralar susuz. Yani güzel mahsul var yine kıraca göre. Şöyle bir işeleyelim bakalım. Biraz tane kaybı var bakın, altmış birkaç tane. Biraz kısalım. Zahit abi ne yaparsın sen ya?
Arpa biçeriz.
Evet arkadaşlar, ikinci motor da geldi. seksen altmış altı yılların efsanesi. Bu römork da beş tonluk. üç römork da beş tonluk. seksen altmış altıda şöyle çeki de var. Acil durumlarda direkt. Çabuk doldu abi lan.
He?
Çabuk doldu diyorum.
He. Kapının altı yaş daha ya.
He?
Kapının altı yaş da.
Kardeşim getirmiş diyeceğim de.
Kardeş.
Nereye dönecek ki? Burada duran bakalım abi de belki geri döner motor oraya.
Oo, yulaf da güzelmiş lan, kimin bu?
Bülent'in bayağı da geç çekti buna ha.
Ağaç bakalım biraz.
He?
Ağaç bakalım biraz.
He?
İyi lan. Oğlum var güzel yulaf olmuş ha. Ya ama yağmurlar iyi tuttu bunları.
Geç çekti ya bir de.
Aha.
Geç çekti mi tam yağmur yedi ya.
Güzel yulaf olmuş oralar iyi.
İyi geldi lan baba. Çok sap çıkıyor ya.
Ee, sabah çiğ vardı arkada.
Altlarda kardeşler var ya.
İyi gelmiş vallahi. Bunlar değil değil mi artık?
Ha? Dur ya.
Bir araba mı atsak? Bir aşağıda, bir aşağıda bir yukarıda mı atsak?
Ha?
Ne yapsak?
Yastık başlarını aç da bir köşeye bırakırız olmadı ya.
Bakalım ne kadar atacak burada?
Ha?
Ne kadar atacak? Bakalım şimdi aşağı indi olması.
Hemen bugün bağlasarsa baba gelip.
Yok oğlum, bugün olmaz mı sabah? Çiğde.
Çiğ mi kalır?
Bir iki gün beklemesi lazım.
Oturmasın bile.
İçimi bitirelim, yaptırırız, ondan sonra arabaları ilave ederiz, sökeriz.
Gürkan abi aradı. Omar şer boş mu diye. Verdim.
Geri geri yapalım baba. Araban sağ bir tahta yok mu? Bak şöyle.
Ha?
Şöyle bir tahta yok mu araban sağ?
Ne yapacağız? Oraya şey gelmiş. Ha bunda yok. Bak dedim az önce. Aşağıdakinin birinde kaval var. Küreğin sapıyla atı var baba. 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 Arpa kayma deriz ondan biraz e, çiğ var arkadaşlar.
Güzel geldi bakın, e, şuradan bir sıra geldi. Şuradan gitti çok az. Sonra yastık başını yaptı geldi, bir depo doldu. Üçüncü depoya attık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an arkada görüyor musunuz bilmiyorum ama arabanın biri doldu. Şimdi köye gitme vakti. Sıcak da çöktü yine. Arkadaki araba yedi yedi buçuk ton falan anca gelir sanırsam. Arabanın da kendi ağırlığı var işte, on on bir ton falan yük var arkada. Çift çeker almadan mesela T R'ye rahatça kalkabildi. Anızın içinde. Of, aşırı sıcak ya. Arpa tozu bile kaşındırıyor. Tepe lambamızı yakalım. Çıkarken yavaş çıkalım da. Çıkışlar biraz bozuk. Köye doğru gidelim. Şimdi gideceğim. Ee, traktör yanaştırırız. Bu in-, inerken su motor çalışıyor bir tane. Gider onu durdururum. Konuşamıyorum ya. Gider onu durdururum ben. Rüzgar esmeye başladı. Orada tabanca son yapmıştır. Rüzgar şimdi keser. Zaten bu kadar çalışıyor da yani normalde bu saatte hattın değişmesi lazım. Ama rüzgar esiyor. Hattı değiştirmeden geliriz yani.
Arpa güzel geliyor. üç yüz kilo yapacak gibi. üç yüz üç yüz elli kilo dönüme. Bizim buralar için iyi yani. Kıraç sonuçta. Su yok. Sap güzel daha doğrusu. Sap daha iyi. Bayağı bir sap durur tarlada ama alttan kardeş getirmiş arpa. Yeşiller var. Kardeşler başa kalkmamış ama sapa etkisi oluyor işte. Daha yaş yani. Bir süre durması lazım. Bayağı piyasa canlı, her taraf biçer ya. Sabahtan beri on tane biçer oldu gördüğüm önümüzden geçen. Bir de yol üstünde olduğu için tarla. Biçerler, mahsul taşıyanlar dolu yani. O T R çok iyi gidiyor. <laughs> Tabii yük de çok yok aslında arkamızda ama yine iyi çıkıyor. Şu an bayağı dik bir rampa çıkıyorum aslında. Son vitesteyim. Yavaş yavaş düşmeye başladı. Bir tane düşelim. Vallahi helal olsun, iyi çıkıyor. İki romork buğdayla falan denemek lazım. Buğday daha ağır basıyor. Şöyle bir e, yirmi beş tonla falan bir vurmak lazım. Arpayı hayvanlara veriyoruz. Ee, artmaz, artsa satarız. Sat, artarsa satarız yani ama artmıyor. Hayvanlar çoğunu yiyor. Evet arkadaşlar, evin bahçesine geldik şu an. Şimdi geri geri televizyon yanaşacağız. Bir mücadele burada. Annem kürek tutuyor tam <laughs> televizyonun ortasına. Ben de küreye bakarak geri geri geliyorum ortaladığımı düşünerek. Şimdi bir saat uğraşırız burada. Siz de videoda izleyin bakalım. <laughs> Tek çeker motor olsa kolay. Direkt bir kıvır iki kıvır. Cuk oturuyor yerine.
Evet, bu kadar kolay. Evet arkadaşlar, yanaştırdık, açtık. Televizyon çalıştırdık, bakın şöyle. Elektrikli bu. Bunların bir de motor olanları var. Yani bu elektrik motorlu, bir de e, direkt aynı su motoru gibi olanları var. Evde bizim sanayi elektriği olduğu için direkt bunu elektrikli yaptık. Şöyle e, tabana ilaçlar da attık bakın. Görüyorsunuz şunlar. Arpa bit yapmasın, böcek yapmasın diye. Arpa o tozu genel olarak toz beni çok öksürtüyor ya. Kusura bakmayın. Ayağıma diken battı ya. Ah. Evet. Harman da böyle. Vay canını sevdim. Geçen sene bu romorkların önünde T D dururdu. Şimdi T R duruyor. on beş yirmi dakikada indirir arkadaşlar bunu bu. En son işte inene kadar hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece tamperi kaldırıyorsunuz. Şuralarda kalıyor sadece bir işte. Onda çıkıp kürekle atıveriyorum. Evet böyle. Harman videosu da böyleydi. Birkaç video daha gelebilir belki. Az olduğu için zaten yarın bitecek büyük ihtimal harmanımız. Bakalım nasip. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.